Çanakkale Savaşları'nda katılmıştır. Çanakkale Savaşları'nda 25 ve 26 Nisan 1915 tarihinde Ertuğrul Koyu'nda İngiliz birliklerinin çıkartma yapmasını durduran neferlerden biridir.
Bravo.
26 Nisan 1915'teki İngiliz saldırısında bacağından yaralanmış ve hastaneye kaldırılmıştır. İyileştikten sonra 4 Haziran 1915'te gerçekleşen 3. Kifte Savaşları'nda ağır yaralanmış, 5 Haziran 2015'te Eceabat'ta hastanede şehit olmuştur. Bir kahraman takım ve yaya çavuştular. Tam 3 alaya gönül vuruştular. Düşman tümen sanırdı bu erleri. Allah'a arzu ettiler. Allah'a kavuştular.
Allahu Ekber.
Başta ebedi başkomutan Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimiz için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Rahat. Arkadaşlar bugün kulübümüz olarak emeğe geçen kulüp üyelerimiz, kulüp sporcularımız, sabah kahvaltı ikramında bulunan, katkı bulunan bütün üyelerimize huzurunuzda bu organizasyona yardım ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Programımız şöyle. Yahya Çavuş evini gezmek isteyen gezecek. Ondan sonra burada yarım saat.